Muğla Milas'ta trafik kazası. on iki öğrenci yaralandı. Aydın'ın Söke ilçesinde düzenlenen futbol turnuvasına katılan öğrencileri taşıyan kırk sekiz S dört bin seksen üç plakalı minibüs dönüş yolunda Milâs eğridir yol kavşağında kontrolden çıkarak kaza yaptı. Karşı şeride geçerek yan yatan minibüsün içerisinde bulunan yirmi bir öğrenciden on ikisi yaralandı. Olay yerine sevk edilen yüz on iki sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından on bir öğrenci Milas Devlet Hastanesi'ne, bir öğrenci ise özel bir hastaneye sevk edilerek tedavi altına alındı. Milas İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal, bir açıklama yaparak yaralı öğrencilerin durumunun iyi olduğunu ifade etti. Meydana gelen kazada Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke'nin oğlunun da yaralandığı öğrenildi. Köprücük kemiği kırılan Kaymakam Böke'nin oğlunun tedavisi devam ediyor. Öğrencilerimize ve ailelerine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Kısa, öz ve gerçek haberler için kanalımıza abone olup bildirim zilini tümü yapınız.